Sait Faik Abasıyanık. Ben ne yapayım? Dün akşam soframda yediğim yemeğin bana 470 kuruşa mal olduğunu hesap ettiğim zaman korktum. Yazı yazmayı iş saydığım için başka iş yapmamaya karar vermiştim. Şimdi haftada 2 lira şu yazımdan alıyorum. İleride kim bilir başka gazetelere de yazar, geçinirim. Ömrüm oldukça genç muharrir olarak kalmayacağım ya. Gazetelere 1,5 liraya hikaye, adliye röportajı yazdım. Küçük bir iradım var. Eski zamanda anaoğul bize yetiyordu. Şimdi devede kulak oldu. Daha birkaç sene dişimi sıkacağım. Kim ne derse desin. Yalnız yazımla geçinmek kararını kafamdan kimse sökemez. Ayda 45 lirayla bir gazeteye kapılanmak bile mümkün değil. Muallimlik yapamam. Kendim bir şey bilmiyorum ki başkalarına öğreteyim. Hem çocuklar 3 günde tepeme binerler. Bundan 3 sene evvel ticaret yapayım dedim. Rahmetli babam bir ortak buldu. Zaten bu adam kendisi müracaat etmiş. Görülmemiş imla yanlışlarıyla dolu, göz yaşartıcı bir mektup yazmıştı. Adam babamın eski arkadaşlarındandı. Mektubunda, beraber çalıştık. O zamanlar ben pek gençtim. Biraz aşırı gittim. Fakat alnım paktır. Yedimse kendi paramı yedim. Mahdum Bey'in büyüdüğünü, kendisine bir ticarethane açacağını işittim. Namusumla çalışıp yeniden ticari itibarımı kazanmama müsaade etmeni yalvarırım. Dün akşam gördüğüm bir rüya bana sayende çok ileri gideceğimizi tebşir etti. Peygamber Efendimiz, doğrusu hazin bir mektuptu. Gözlerim yaşardı. Babam tüccar olmasına rağmen benden daha hassastı. O da ağladı. Adamcağız geldi. Çiçek bozuğu, kısa boylu, ateş gibi gözlü, işgüzar bir adamdı. Beraber bir yer tuttuk. Firmamızı kararlaştırdık. Sermayeyi peder düzdü. İşe başladık. O zamanlar daha ortalıkta harp gürültüsü falan olmadığı için 50 çuval fasulyeyi Ekim'de aldık, Aralık'ta satacaktık. Bu arada da yumurta alıyor, patates alıyor, satıyorduk. Ben yazıhane gibi bir yerde otururdum. O dışarıda hiç ardı arkası kesilmeyen, çoğu sefil, Yahudi kıyafetli adamlarla pazarlıktaydı. Yumurtaları ayıran bir de makinemiz vardı. Işık yanar, yumurtanın içi koyu, açık sarı, kavun içi, siyah renklerle gözükür, ayırırdık. Yukarıki odalarda 50 çuval fasulyemiz vardı.
Ne olsa yeni işe başladığımız için akşamları erken kaçardım. O, git git derdi. Daha gençsin, alışırsın. Seni fazla yormak istemem. Şimdi ben gencim, sen çocuk. Sonra ben ihtiyarlarım, sen çalışırsın. Bu ne biçim bir çalışmaydı? Ne yapıyorduk? O günleri bir su buharının içinden hatırlıyorum. Yemişten kopan rüzgarın dolduğu ardiyemizde ne yaptığımızı bir türlü anlayamadım. Fasulyeler yukarıda odalardaydı. Ben, fasulyenin fiyatı arttı mı diye sorardım. O, ne gezer derdi. 10 para oynamadı. Bir gün yukarı kattaki helaya gitmek üzere merdivenleri çıkmıştım. Ayağıma bir şey takıldı. Fasulye çuvallarının üzerine düştüm. Fasulyeler garip bir ses çıkardılar. Elimle vurdum. Ben bu sesi tanıyordum. Bir daha vurdum. Aa, bunlar cevizdi. Aşağı inince, yahu Ali Bey dedim. Yukarıda ceviz de mi var? He dedi. Ardiye için birisi koydu birkaç çuval. Akşam babama işi anlattım. Ertesi gün geldik. Dükkan kapalı. Anahtar bulup açtırdık. Bütün çuvallar cevizdi. Üzerlerinde de bir MA markası vardı. Babam bana aptal dedi. Herif fasulyeleri satmış. Yerine de başkalarının cevizlerini ardiyelik doldurmuş. Sen uyu hala. Adamı bir daha göremedik. O buhar içinde hatırlıyorum ki o civarda insanlar korkunç şeylerdi. Garip gözleri vardı. Sabah sabah damlıyorlar. Nasıl kazık atacağız birisine diye fırıl fırıl yalnız hamallarla çuvalların gezindiği sokaklarda dolaşıyorlardı. Bütün mesele bir yere mal yığmaktı. Bütün mesele ötekini kafese koymaktı. Zamanlar normaldi ama bu normal zamanda da onlar anormal zamanlar için pişiyorlar, sanki bugünü bekliyorlardı. Yukarıdaki hikayemin kahramanlarıyla dolu binbir çarşıda binbir vurguncuyu yakalamak imkansızdır. Yakalanan bir komşunun garazına yahut bir el birliğine yahut da bir oyuna kurban gitmiştir. Bu garip, korkunç sokakları, bu büyük taş ardiyeli, Bizans'tan kalma garip dehlizli bakkal dükkanlarını, o kocaman bıyıklı, yağlı vücutlu, yalnız evini, oğlunu, zevkini, kızının çeyizini düşünen adamı ıslaha imkan yoktur. Onlar fasulye çuvallarını gözlerimizin önünde durmadan başkalarının ceviz çuvallarıyla değiştirecekler, bir gün ortadan sır olacaklardır.
Ben haftada 2 lirayla gazetelerde yazı yazmaya devam ettikçe onlar bunu yapacaktır. Yarından itibaren yazı yazmıyorum. Birkaç param var. Bulgur mu olur, pirinç mi olur, yoksa nohut mu alıp saklayacağım. Başka kurtuluş yok. Eskiden memur olan bir arkadaşım var. Geçenlerde rastladım. Şık, tertemiz elbiseler. Bilmem nereden alınmış 14,5 liralık bir kravat, 65 liralık pabuç. Ya bu ne hal dedim. Memuriyetten ayrıldım. Ticaret yapıyorum. Arkadaş daha saflığını, iyi yürekliliğini muhafaza ediyor. Sırlarını yarı yarıya ifşa etti. Ne yapayım dedi. Ne yapayım? Allah aşkına söyle, öleyim mi? 600 lira buldum. Bugün 7000 liram var. Söyleyin, ben ne yapayım? Yazı yazmak, böylece şu harbi atlatıp iyi bir kütüphane açmayı düşünüyor. Yalnız kendilerine, zevklerine güvendiğim insanlar vasıtasıyla kitaplar çıkarmak, tabilik etmek istiyorum. Hiçbir kötü kitap basmamak şartıyla hayatımı kazanmayı tasarlamıştım. Olmayacak. Böyle giderse babadan miras birkaç parçayı da tüketeceğim. Ne yapayım? Bulgur mu alayım, ne dersiniz? Bizans'tan kalma o İstanbul balık pazarının yukarısındaki kocaman yapılardan birisine tepeleme doldurayım. İçine de bir Kürt bekçi mi dikeyim? He? Ne dersiniz?